Dostlar herkese iyi akşamlar. Böyle erkek toklularımızı dışarıya bıraktık. Yemleyeceğiz şu anda. İçeride Muhammed arkadaşımız yem döküyor. <clears throat> Burada vurgulamak istediğim şey şuydu. Hayvanlar birkaç gün dışarı çıkınca yayılmaya alıştılar. Bu sefer tekrar soğuklar gelip içeriye kapattığımızda hemen bozuldular. Yani onlar da şaşırdılar. Bir yandan bahar gelmiş, yayılıyorlar. Özellikle bu keçiler hiç dayanamıyor buna. Yani normalinde bu koyunlardan artan yiyeceklerin yüzüne bakmazlardı. Bak şurada samanı nasıl yiyorlar. Şöyle bir buzlara bakacak olursak aynı bana zemheri aynı andırıyor. Hatta birkaç yerden de kırdım düşürdüm. Şuna bakın. Yani şöyle. Arada zorluyorlar yeme gitmek için. Tekrardan ufak ufak kar başladı. Kuzeyden geliyor. Biz de baharı bekliyoruz yani. Artık hayvanlar da usandı, biz de usandık. Şöyle çevreye, dağlara baktığım zaman bembeyaz. Ee, şu şekilde baktığımız zaman her taraf buz. Güneş enerjisinin suyu bile açılmamıştı. Bu da olumsuz bir şekilde etkiliyor. Tarım olsun, hayvancılık olsun işte. Biraz süreci zora sokuyor. O yüzden demek ki kışı üç ay olarak hesaplamayacağız. dört ay olarak en azından hesaplayacağız. Sonbaharda yağmıyor ama ilkbaharda sonbaharın yerini dolduruyor. Yani o yaşanmayan kışı tekrar yaşatıyor. Evet dostlar, üç ay sonra kurbanlıklarımız hazır. Her bütçeye göre. Şu anda zayıflar ama onları hem yemleyeceğiz hem yayacağız. Bu şekilde. Kılıç. Kılıç rakip olarak geldi Çelik'e. Hepinize iyi seyirler dilerim. İyi akşamlar. Böyle kısa bir video yapmayı düşündüm. Umarım beğenirsiniz.